Kürt halkı dindardır, samimidir, maneviyat sahibidir ve Allah peygamber aşığıdır. Kutsal değerlerine sahip çıkar. Cami yanacağına benim evim yansaydı oğul diye feryat eden, Allah'ın evini yakmışlar, Allah'ın kitabını yakmışlar diyerek gözlerinden yaşlar boşanarak ağlayan anaların ruh hali, bölge insanının gerçek ruh halini yansıtıyor.
Şewitî Mala şewitî ji vê camiyê re law. Mala şewitî ji vê camiyê re law. Xwedê heqê taat û Xwedê kanê camiyê şewitî. Xwedê li wan xe, Xwedê li wan xe, Kur'an wan xe.
Kürt milleti için iman, Kur'an her şeyden daha önce ve her şeyden daha kıymetlidir. Çünkü Kürt milleti Selahattin Eyyubi'nin torunları, Said Nursi'nin komşularıdır. Kürt kardeşlerimizin inşallah gözyaşlarını sileceğiz. Onun yerine neşe gelecek, sevinç gelecek. Şimdi Abdullah Öcalan kitabında namazla ilgili nasıl ifade kullanmış ona bakalım. Namazın kendisi de genel anlamda bir tiyatrodur. Abdullah Öcalan namazı ve ibadeti bir tiyatro, ev eğlence unsuru olarak görüyor. Biz Müslümanlar günde beş vakit namaz için Allah'ın huzuruna çıkar, alnımızı secdeye koyarız. Ve ellerimizi dua için Allah'a açarız. Acizliğimizi ve zavallılığımızı Allah ile paylaşır ve Allah'a dayanırız. Bu dünyada da, ahirette de elimizden tutulacak olan Rabbimizdir. Her şeyde Allah'a yalvarır ve Allah'a yakarırız. Bakın şimdi Abdullah Öcalan'ın namazla ilgili ifadelerini P K K nasıl uyguluyor?
Şimdi izleyeceğiniz videoda bir grup P K K'lı terörist namazla ve Kur'an ayetleriyle alay etmektedir. Allah'ı tenzih ederiz.
İşte bu utanmaz olayı gülerek seyreden, yılışarak seyreden teröristler. Dini duygularla alay edilen bu yüz kızartıcı gösteri, bu hayasız gösteri teröristlerce utanmaz bir biçimde alkışlanıyor.
Aynı şekilde Abdullah Öcalan'ın namazla ilgili ifadelerini uyguluyorlar. Namazla, Kur'an ayetleriyle ve ezan-ı şerifle alay ediyorlar. Allah'ı ve dini tenzih ederim inşallah. Abdullah Öcalan ve Kalleş P K K örgütü şunu çok iyi bilsin ki Müslüman Kürt halkı hiçbir şeyi Allah'tan daha çok sevmez. Kürt kardeşlerimiz vatanını, milletini coşkuyla seviyor. Hepsi Allah'tan korkan vicdanlı insanlar. Onlar komünistlerin, Allah'ı, dini, peygamberleri inkar edenlerin safında olmazlar.